Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, dün on yedi tane güvenlik görevlimiz doğuda şehit olmuştur. Ben de buradan hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Türk milletine ve kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Temenni ediyorum ki bir daha böyle şehitlerimiz olmaz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üç yüz otuz sekiz sıra sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ile, ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Yüce Meclisi tekrar saygılarımla selamlıyorum. Bu kanunun iki türlü değerlendirmek istiyorum. Birincisini Türkiye genelinde kapatılan bin beş yüz doksan bir beldemiz, on altı bin seksen iki köyümüzle ilgili ve en önemlisi de Türkiye'yi bir ayrıştırmaya götüren sebep olarak. İkinci yönüyle baktığımız zaman uzun zamandan beri Kahramanmaraş'ımızda büyük şehir olma beklentisi içerisindeydik. Bununla beraber yine Kahramanmaraş'ımızda Elbistan ve Afşin adı altında bir şehir kurulması ve o bölgeye hizmet vermesi noktasında ikinci bir e, şehrin kurulmasıydı. Ama maalesef şimdi görüyoruz ki her ikisi de mümkün olmamıştır. Kahramanmaraş bu beklentiyi sağlamamıştır. Şimdi Kahramanmaraş'ımızın kapatılan belgelerine bakıyoruz, beldelerine. Baydemirli, Döngele, Fatih, Fatmalı, Ilıca, Kale, Kürtül, Karadere, Önsen, Şahin Kayası, Tekir, Alemdar, Altın Elma, Arıtaş, Bakraç, Büyük Tatlı, Çobanbeyli, Çoğulhan, Dağlıca, Esence, Tanır, Geben, Yeşilova, Bozlar, Düzbağ, Akbayır, Bakış, Büyük Yapalak, Demircilik, Doğan, Izgın, İğde, Kara Elbistan, Söğütlü, Bozüyük, Kızılcık, Büyük Kızılcık, Çardak ve Değirmendere. Bunlarla beraber Ericek, Kanlıkavak, Taşoluk, Barış, Kullar, Tatlar, Büyük Nacar, Evri, Narlı, Yumaklı Cerit, Beyoğlu, Kılılı, Şekerobası, Yeşilyöre.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, biz bu beldeleri Kahramanmaraş'ta kurabilmek için Cumhuriyet döneminden beri başta büyüklerimiz olmak üzere ve Kahramanmaraş halkı olarak çok büyük mücadele verdik. Neden verdik? Bu bölgeler, dağlık bölgelerimiz büyük bir bölümü, özellikle kuzey kazalarımızdaki bölgeler ve şimdi üç günlük bir meclis çalışmasıyla veya dört günlük bir meclis çalışmasıyla bu beldelerimiz ve buradaki köylerimizin tamamı kapalı, kapanacak. Kahramanmaraş halkı bunu asla istemiyor. dört beş günden beri fakslarımız, maillerimiz, telefonlarımız ve gelen heyetlerimiz bunu gösteriyor. Hiç kimseye sorulmadı. İşin garip tarafı bu beldelerimiz iktidar partisinin elinde bulunan büyük bir çoğunluğu iktidar partisinin elinde bulunan beldeler. Hepsi isyan halindeler. Kahramanmaraş isyan halinde. Temenni ediyorum ki bu yasa tasarısı meclis gündeminden çeker. Bunun iki sebebi var. Birincisi Türkiye genelinde ayrıştırmaya bir sebep olan bir yönetim şekli. İkincisi hizmet verilecek noktalarda özellikle Kahramanmaraş'ımızda hizmeti aksatacak noktadaki beldelerimizin, göz bebeği beldelerimizin kapatılmasıdır. Buna Kahramanmaraş halkı razı değildir. Bu tasarının tekrar gözden geçirilmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle Yüce Meclis'e saygılarımla selamlıyorum.